Bugün konuştuklarımızı unutmadın inşallah. Hani çok şey yaşandı ya, aklından çıkarmadığından emin olmak istedim.
Yapma hala.
Ben de o aileye zarar veren herkesin karşısında duracağım. Ölene kadar. Bunu böyle
Hala. Hala.
Herkese selam arkadaşlar. Yine muhteşem bir tanıtım ile daha karşınızdayım. Cavidan, Meltem, Tülay, şimdi de Kadriye. Ne istiyorsunuz? Birbirini sevenlerden artık uzak durun. Benim gibi düşünenler videoyu beğensin lütfen. Gelecek bölümde Kadriye yine Emir'e geçmişte konuştuklarını hatırlatıyor. Umarım Kadriye orada ölmez de Emir ve Gülperi vicdan yapıp ayrılmazlar. Videomu burada son verirken tanıtım hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yeni tanıtımları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Yarın yeni bir video ile görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.